İspanya'nın kuzeyinde Valladolid kenti yakınlarındaki Laguna de Duero'da binalarda yakıt tasarrufuna gidilmesi için önemli bir yeniliğe imza atılıyor. otuz bir bina ve bin beş yüz konutta yaşayan yaklaşık dört bin kişi için yüz kırk bin metrekare genişliğindeki alanda kurulan yerleşim birimlerinin eski kırmızı tuğladan inşa edilen cepheleri enerji tasarrufu ve daha iyi ısınma için yeniden kaplanıyor.
Dentro de los treinta y uno edificios que constituyen el distrito de Torrelago, eh, actualmente se han rehabilitado siete, eh, los cuales pues, eh, se les ha incorporado un nuevo aislamiento en las fachadas y eh, pues estamos viendo cómo las condiciones de confort pues, han, han mejorado.
otuz bir binadan şu ana kadar yedisinin dış cephesinin izolasyonu yeniden kaplandı. Şimdiden bu binalarda konforun nasıl arttığını görüyoruz.
En este sentido, eh, se ha, hemos medido, se ha observado una reducción de la demanda energética en torno al, en torno al cuarenta por ciento.
Enerji masrafları yüzde kırk düşüş gösterdi. Bu binalarda hayata geçirilen proje sıcak su ve evin iç ısısı konusunda önemli tasarrufa gidilmesini hedefliyor. Gazla çalışan buhar kazanları yerine biyokütleler kullanılıyor ve zorunlu olarak odun çırpıları yakılıyor. Enerji dağıtımının yenilenmesi ve akıllı ızgara şebekeleriyle ısınma sisteminin geliştirilmesi öngörülüyor.
Tenemos un sistema de producción de calor mixto, donde el ochenta por ciento de la producción la realizamos con biomasa y otro veinte por ciento la realizaremos en el futuro con, con gas natural.
Bu binaların ısınmasında şimdilik yüzde seksen biyokütle, yüzde yirmi doğalgaz kullanıyoruz. Bunu tedbir amacıyla tercih ediyoruz. Biyokütle tedariğinde sorun olursa doğalgaz enerjisi devreye giriyor.
El sistema está en, en backup para cuando no podamos dar esos picos de, de, de carga con esta biomasa, lo haremos en gas.
Bu ikili sistem hava kirliliğinin önüne geçilmesi için yararlı. Bu sayede karbondioksit salınımı yüzde yetmiş düşüyor.
Con esta producción mixta lo que tenemos es una reducción de más del setenta por ciento en emisiones de C O dos.
CITyFiED projesi Avrupa'da pilot yerleşim birimleri seçerek çevreyi koruyarak yaşam kalitesinin önemli ölçüde artırılmasını hedefliyor.